Adam ortaya sert bir şey koyarsa biz gideriz. Herhangi bir şey oynarsam buraya mesela bunu oynadım diyelim. Elektra kazanır gibi ama. Ama orta çok kötü kalıyor ya. Taş atsak ortaya. Taş iki atak olacak. Hop gitti herif. Check W. Elektra kazandırdı ya. Abi Elektra çok oyun kazanıyor bu arada ya. Acayip bir char yani bu. Most efficient value falan herif. Ver dominoyu, ver dominoyu. Break break.